Merhabalar arkadaşlar, OyunSolo'ya hoş geldiniz. Uzun zamandır beklenen Perfect World Mobile güncellemesi geldi. En son güncelleme ile Assassin karakteri oyuna dahil oldu. Geçenlerde takipçilerimiz yorum olarak yazmıştı, Assassin karakteri ne zaman gelecek diye soruyorlardı. Demiştik henüz bir bilgi yok ama yaklaşık bir hafta önce yeni bir güncelleme ile Assassin karakteri gelmiş oldu. Yabani sınıfa dahil oldu Assassin karakteri. Şimdi sizlere göstereceğim arkadaşlar. Ayrıca iki yeni server açıldı. Şöyle serverlara bakarsak EU17 serverı açıldı. Bir de bana sorarsan aynen US 30 da açıldı ayrıca dediğim gibi. Bir de Ocean'da da açılmış olması lazım. Bir de Ocean 3 serverı yeni olarak 3 yeni server açıldı arkadaşlar. Hatta aynen 3 yeni server açıldı. 4 yeni server açılmış. Ben EU17 açılmıştı. Ben 16'da karakterimi açtım. Assassin karakterimi. Şimdi sizlerle beraber birazcık onu inceleyeceğim. Bu arada şu an ses nasıl geliyor bilmiyorum ama oyunun sesi belki fazladır. Ayarlarda bir sıkıntı varsa baştan söyleyeyim. Bu gördüğünüz gibi Assassin karakterimiz. Çift dagger kullanıyor. Atak üzerine kurulu. Bu Tamer ırkından, yani artıya basarsak şu Untamed, yani eğitilemez sınıfından bir karakter. Burada 3 Vulpin yapılıyordu. Guardian yapılıyordu. 3. karakter olarak da Assassin geldi arkadaşlar. Hemen oyuna girelim, birazcık Assassin'imizi inceleyelim. Gördüğünüz gibi The Assassin arrives diyor. Assassin geldi diyor sonunda. Evet, çünkü bekleniyordu. Ben de bekliyordum böyle bir karakter ama herhangi bir açıklama yoktu. Ben de gökyüzüne kalmışım bu arada. Tamam, teşekkür ederiz arkadaş. Şehre bir dönebileydik. Şuradan bir şehre gidelim. Evet. Arkeosaur'a gidelim. Assassin karakteri güzel olmuş arkadaşlar. Diğer karakterlerden farklı olarak skill'lerimizin içinde görünmez olma var. Görünmez olduğunuz zaman belli bir süre görünmez kalıyorsunuz. Ayrıca 3 yeni skill atabiliyorsunuz. Bu skill'lerde aşırı damage vuruyor. Yani teke tekte büyük ihtimalle güçlü bir karakter. Hani canı orta bir karakter ama teke tekte de güçlü bir karakter yapmak istemişler. Şöyle biraz dolaşırsak, şu kuşumuzdan inersek. Kuş, in kuştan. İnsen oğlum. Hı. Gördüğünüz gibi elfe benziyor karakteriniz ama kulakları balık kulağı gibi, nasıl diyeyim? Farklı bir kulağı var. Şurada moblar neredeydi? Şu tarafa bir çıkalım şöyle. Bu arada giderken de konuşalım. Güzel yapmışlar. Karakterimiz skill'lerini birazdan sizlere göstereceğim arkadaşlar. Herhangi bir mob falan bir şeyler bulaydık o taraflarda.
Ya da direkt göreve falan mı gitsek ya? Dur görevde. Heh, dur. Direkt göreve gidelim, görevde çalışalım. Şuradan skill'leri gösterebiliyor muyum? Bir dakika bakayım. Evet, skill'lerimiz burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yakın bu skill'ler işte adamın arkasında ışınlanma skill'leri, hız skill'leri, uzaktan bu ninja yıldızı fırlatma skill'leri falan var. Ayrıca şu altta gördüğünüz, şu mor olarak gördüğünüz işarette skill'de görünmezlik skill'i. Bastığınız zaman görünmez oluyorsunuz. Gördük, kuşumuzla beraber görünmez olduk. Ve yeteneklerimiz görünüyor. Bu yeteneklerin ikinci sıradaki ve en alttaki toplu vuruş yapıyor. Bu arada ilk vuruş yaptık, yani skillinizi attıktan sonra tekrar normale dönüyorsunuz. Adam size bir tane bir tane vuruş hakkı vermiş. Yani o skill'e görünmezliğe geçtikten sonra bir skill attıktan sonra normale dönüyorsunuz. Şurada bir kombomuz var. Farklı bir skill olarak. Şu mavi olarak gördüğünüz skillimiz combo. Şimdi göstereyim. Şöyle bir ışınlanma yapıyor. Şöyle bastığımız zaman görünmez oluyorsunuz. Ayrıca çevredeki yaratıklara bir toplam 5-6 vuruş birden yapıyor. Görünmez olduğunuz zaman da bakın skill'ler değişiyor. Bu skill'ler de aşırı hasar vuruyor. Mesela bir tanesi vuralım. Gördüğünüz gibi 8900 vurdu, 8700 vurdu. Düz vuruşumuz, düz skill'lerle vuruşlarımız. Şöyle gösterirsek düz skill'lerle kaç vuruyoruz? 3700 falan vuruyoruz. Aha, kaç vurduğumuzu göremedik. <laughs> Neyse. Güzel yapmışlar genel olarak. Yani tip olarak da güzel yapmışlar. Tam bir suikastçı yapmışlar. Çift dagger kullanıyor dediğim gibi. Şöyle envanteri açarsak. Çift dagger kullanıyor karakterimiz. Fiziksel atak kullanıyor tabii ki doğal olarak. Güzel yani teke tek karakteri yapmışlar. Top grupta arada kaynarsa ölür büyük ihtimal ama teke tek yakaladığı zaman okçuları, büyücüleri ve canı az olan karakterleri yakaladığı zaman büyük ihtimalle çok rahat şekilde kesebilecektir. Çünkü yani özellikle bu şu ışınlandığımız skill çok fena bir şey. Yani ışınlanıyor. Bir de hem vuramıyorlar size hem de çevredeki 3-4 hedefe vuruyorsunuz. Öyle görünmezliği bastığınız zaman da bayağı bir süre görünmez oluyorsunuz. Ta ki ilk skill'i atana kadar. İlk skill'i attığımız zaman da görünmezliğimiz bozuluyor. Normal dönüyoruz. Bir nevi suikastçı, assassin zaten suikastçıdır. Bunun yanında yeni güncelleme olarak şu büyüme ödülleri gelmiş. Çünkü ben de inceledim, hatta gördüğünüz gibi 64 level oldum. Birkaç gündür oynuyorum. Ha, 2, 3. Günüm bence bu. Şu an benim serverımda maksimum level 99, yani EU16'ya girerseniz şu an maksimum level 99 olarak görünüyor. En alt serverda büyük ihtimal 79 veya 89'dur en yeni olan serverda. Başka görevlerden kesmelik mesmelik bir şeyler var mı diye bakıyorum. Kesme görevi Kill Queens diyor. Queens'e gidelim bakalım neymiş.
Biliyorsunuz bir önceki güncel ev geldi ama evin işini hiç incelemedim. Bu ev nasıl yapılıyor, nasıl ediliyor hiç incelemediğim bir şey. Çok da ilgimi çekmedi açıkçası, evim olsa veya olmasa ne, sonuçta savaş oyunu oynuyoruz. Yani onun çok ilgimi çekmedi. Gidelim Quiz'i öldürelim bari. Videomuzda boşa gitmemiş olalım, en azından bir şey yapmış olalım. Vallahi oyunun oynanışında bir değişiklik olmadı. Skill'lerde bir değişiklik yok en son baktığım kadarıyla. Sadece yeni karakter gelmiş. Oynanış biraz aynı aslında, oynanışta bir değişiklik yok. Karakterlerin levelleri aynı, yetenekleri aynı, özellikleri aynı. Bir yeni haritalar gelmiş gibi sanki. Yani mesela şey yoktu. Nasıl diyeyim size arkadaşlar? Nerede? Aha, burada yaratığı bulduk. Şuna bir görünmez olup yapıştırırsak. Gördüğünüz gibi hayvan gibi vurabiliyoruz <laughs> rahat şekilde hiç uğraşmadan. Bu şeyler de ayak sembollüler de bu hayvanlar da şey yapıyoruz. Bunlar Vulpin karakterinin petleri olabiliyor arkadaşlar. Yani Vulpin karakteriniz varsa biliyorsunuz Tamer Vulpin karakteri. Yaratıkları böyle şey yapıyor. Evcilleştirip savaştırıyor kendi yanında. O hasar vurulmuyor zaten bunlara. Şey olduğu için, Tame karakteri tame yaratı olduğu için vurulmuyor. Yeni olarak şey gelmişti. Geçen dikkatimi çekti. Eventlere girersek. Phoenix Vale diye bir yer oldu. Phoenix Vale diye bir yer yoktu. İsmi değişti. Aynı yer ama ismi Phoenix Vale, yani Anka Vadisi oldu arkadaşlar. Ondan yeni görev yok. Bir de level sınırı eski serverlarda level sınırı bayağı arttı. Kaça çıktı? 189'a mı çıktı? 200'e mi çıktı? Öyle bir level sınırına çıktı. Yeni haritalar falan açıldı. Yeni moblar açıldı. Mesela bence bunlar da şey. Bunlar neymiş? Yani vuralım bakalım. Görünmez vuralım ki maksimum hasarımızı vuralım yani. Bayağı seri bir karakter gördüğünüz gibi. Seri bir karakter. Onun için rahat oynanıyor. Çok bir sıkıntısı yok. Şöyle size ışınlanma skinesi gösterirsem. Hem çevredekilere vuruyor hem de görünmez olup ekstra damage vuruyor sağa sola. Onun yeni bir event falan yok arkadaşlar. Yani benim gözüme gelen kadarıyla yeni bir event gelmemiş. Yani eski görevler. Bir tek fark olarak şeyin ismi değişmiş arkadaşlar. Ha bir de Beast Invasion gelmiş. O da bu yeni levelle alakalı. Şu hem Beast Invasion hem Cube of Destiny gelmiş. Bunlar da şeyle alakalı. Yeni levellerle alakalı. Yani düşük level görevleri değil, yüksek level görevleri arkadaşlar. Onların sistemimiz aynı. İtem kasıyorsunuz. İşte item artı bas. Skill yeteneklerini geliştir. Skill ağacımız da şöyle. Ha, skill ağacımıza bakarsak. Skill ağacımızda da gördüğünüz gibi 3 skill var, yetenek ağacı var. Daha bende şey açılmadı. Sage and Demon açılmadı. Sage and Demon açıldığı zaman bakarız hangisi daha avantajlı. Ama Assassin dediği bana sorarsa Demon olur. Yani Assassin dediğin iyi bir karakter değildir. Hiç iyi bir Assassin görmedik şimdiye kadar.
Ha, şuna da şöyle bir ışınlanarak vurmacalık oynayalım. Hop hop hop, vur lan. Heh. Vursana oğlum. Heh. Gördüğünüz gibi bayağı combo yapıp toplamda 25.000 küsür bir hasara vurdu. Biz de görünmez vurursak 8.000 de bu vurdu. Yine bir müddet sürüyor gördüğünüz gibi. Bunlar yeni yaratıklar herhalde. Doom Hawk falan ilk defa görüyorum. Ben de ne zamandır girmemiştim. En son güncelleme gelince dedim bir ne var ne yok bir bakayım dedim. Bu arada 16. serverda iki tane Türk klanı var arkadaşlar. Birisi şu an içinde bulunduğum Vatan TR. Bir tane daha Türk klanı var. Ama ben klandaki yönetici arkadaşlarla görüştüm. Şu an hepsi bu yeni server EU 17. server'a kaymışlar. EU 17'ye kaymışlar arkadaşlar. Ondan dolayı çok aktif oyuncusu yok şu an bu serverda. Ama zaten hep dediğimiz gibi fark etmiyor. Çünkü serverlar zamanla oyuncu sayısı, player sayısı azaldığı zaman serverları birleştiriyorlar. Yani onun için çok fark eden bir şey yok. Bana sorarsanız. Yeni bu serverda başlasanız, 17'de başlasanız belli bir zaman sonra seviyeniz aynı seviyeye geliyor zaten diğer oyuncularla. Sonra da birleştiriyorlar serverları oyuncu sayısı çünkü çok dağıldığı için çok karışmasın diye serverlarımızı birleştiriyorlar. Bir de şu bir de bu gelmiş. Assassin gelmesiyle beraber buna tıkladığın zaman burada görevler var. Yeni işte altın parayla alınan yeni Hillbreaker chest'ler, Mirage Lord chest'ler, Spring chest'ler falan var burada. Yeni olarak bunlar gelmiş. Lucky Match burada şey topluyorsunuz. Nasıl diyeyim ben size? Şuradan yeni server hediyesini de alalım. O bir de <laughs> ayaküstü aslında kaplanımızı da almış olduk. Şunu da açalım. Bayağı yani yeni server olunca şey yapmışlar. Bir sürü yeni hediyeler, medyeler paylaşıyorlar. Level up pack'ler. Ha, Lucky Match. Bu da bunu anlatıyorduk. Bu şu gördüğünüz şeyden var. Quick Draw dediğiniz zaman çekilişe katılıyorsunuz. Bir karakter çıkıyor. Onunla da bir şeyler açılıyor ama daha anlamadık ya nasıl bir şey olduğunu. Tekrardan basacağım mesela. Ha, şu an ikisini kullanmış olduk. Bir de bu işte yapraklar çıkmış. Bunları topluyorsunuz. Görevlerden falan geliyor bunlar da. Öyle bir... Aa, yok. Bu da bir de bu da şey almış. Para verip bitmiş görevleri tekrar geri alabiliyoruz anladığım kadarıyla. Yenilikler gelmiş yani bayağı. Bu çekiliş zaten vardı önceden de. Ha güzel yani hani biraz pay to win ağırlığı çok mesela çok end game olamasak da şu oyunda. En az üstlere oynayabiliyoruz çünkü item basmak için en para vermemiz lazım oluyor. Çünkü itemleri verimli şekilde kullanabilmemiz için. O da belli bir zamandan sonra şey dayanmıyor. Yani şu bende nasıl göstereyim? Şu envanterde şunlar. Bu Blessing Stone'lar dayanmıyor. Bunları anca parayla alabiliyorsunuz. Bu ikinci seviyesini, üçüncü seviyesini falan anca parayla alabiliyorsunuz ya da yani sıkıntı. Bu neymiş? Artı 21, 22 yapıyorlarmış falan böyle farklı farklı.
Ondan dolayı belli bir zamandan sonra pay to win'e dönüyor. Farklı farklı şeyler gelmiş. Yaratıklar da var bu arada. Ben de <laughs> sizle beraber keşfediyorum arkadaşlar. Ama güzel. Assassin karakterine meraklıysanız yani. Ama tek tek yakalamanız lazım savaşlarda. Yani toplu toplu bir yere girerseniz büyük ihtimal büyücülerin atışlarıyla ve okçuların atışlarıyla veya zaten gardiyanları kesemez çok büyük ihtimalle. Ölürsünüz. Ama tek tek yakaladığınız zaman affetmeyecek bir karakter. Hele geliştiğiniz zaman. Farklı işte yetenekleri var gördüğünüz gibi şu bastığım skill gibi. Bütün debuff'ları yok ediyormuş. Yani yavaşlatma bilmem ne olsun. Her şeyi Oo, bunu bastığın zaman da bununla beraber görünmezliği bastığın zaman hem süresi uzuyormuş hem de hasarı masarı artıyormuş. Bir de size hedef alıyor. Basayım bir nasıl bir şeymiş. Oo. Çok iyi. Hem güçleniyor hem şey yapıyor. Bu da güzel bir güçlendirici skill olmuş anladığım kadarıyla. Mantra diye geçmiş bu. Şöyle aynı şekilde de vurduğumuz zaman hasar aynı. Hasar değişmiyor. Hasarda sıkıntı yok ama dediğim gibi herhalde PvP'de işe yarıyordur diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu videomuz Assassin's karakterini tanıtmak için de ayrıca gelen patch'le ilgili yeni serverlarla ilgiliydi arkadaşlar. Sorularınız olursa her zaman olduğu gibi yorumlarımıza yazabilirsiniz. Sorularınız, yorumlarınız veya fikirleriniz varsa her zaman paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karakterimiz güzel. Hani ben beğendim. Kıyafetlerini de beğendim. Yani tam Assassin kıyafetleri falan böyle. Dagger'ları, Major'ları hoşuma gitti. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi sorular olursa yorum olarak yazabilirsiniz veya fikirleriniz olursa yazabilirsiniz. Sayfamızı, daha doğrusu kanalımızı beğenip paylaşmayı, videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Biz sizlerle beraber aktif şekilde kullanmayı seviyoruz. Evet, teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sorularınız olursa bu Assassin'le ilgili güzel bir karakter. Ben tavsiye ediyorum. Yani meraklısına. Meraklısı için 10 numara efsane bir karakter olmuş. Bakalım ilerleyen zamanda başka ne karakterler gelir onu bilemiyoruz ama şu anki Assassin'den memnunum. Yani beğendim. İlk 65 levele kadar beğendim. Hani daha PvP'ye girmedim ama büyük ihtimal PvP'de üstüm sağlam olsa çok büyük ihtimalle iş yapacaktır diye düşünüyorum. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bizleri arkadaşlarına söylemeyi unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Oyunlarda inşallah görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar.